Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle ee, bu ilk videomuzda size e, yaklaşık bir altı ay önce satın aldığım Volta R A beş A T V hakkında e, deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. E, ben bu A T V'yi yetmiş bin liraya e, satın almıştım. E, öncelikle A T V'den bir kere çok memnunum. E, A T V offroad olarak e, geçiyor. Yani bunu e, trafiğe açık alanlarda maalesef kullanamıyorsunuz. Çünkü plakası ve trafiğe çıkma ruhsatı olmadığı için e, bunu işte avda, balıkta, trafiğe kapalı olan yerlerde, dağda, bayırda falan e, kullanabilirsiniz. E, A T V'yi aldığımda çantası falan gelmiyor. E, bunları hep sonradan satın aldık, ekledik. Yaklaşık bir iki yüz kilometre kadar oldu. Ee, ben e, bu kullandığım süre zarfında açıkçası şu ana kadar yaklaşık bir iki yüz kilometre oldu. Bu süre içerisinde çok şükür herhangi bir sorunla karşılaşmadım. E, fiyatına göre gayet makul, alınabilir bir A T V. Ben e, balığa meraklı olduğum için açıkçası e, balığa gidip gelirken bunu severek kullanıyorum. Yakıt olarak memnunum. E, herhangi bir sıkıntısı yok. E, benim isteklerimi karşılıyor. Yani çantası e, açıkçası çok işime yarıyor. Hem önünde e, hem de arkasında böyle malzemelerimi kolayca koyabildiğim e, bagajları mevcut. Daha sonradan e, ışıklandırmasının yetersiz olduğunu düşündüğüm için şöyle bir e, led sis barı ekledik. E, ben daha sonra henüz e, çekim yapmadım ama bir tane şurada e, L G'nin üç yüz altmış kamerası var. E, şuradan da e, yine L G G üç marka e, eski bir telefonla birlikte koordineli çalışıyor. E, buradan da görüntüyü takip ediyorum. Henüz e, rodaj süresi tamamlanmadı. beş yüz kilometreye ulaştığımda ben e, bunu servise götürüp işte sağını soluna bir e, baktıracağım. Size de nacizane tavsiyem şöyle. E, bu A T V aldıktan sonra kullanmadan önce e, eliniz anahtar tutuyorsa e, bir sağını solunu şu e, vidaları, özellikle şu çamurluk vidaları, şunlar, Ee, başka mesela teker bijonları yine ee, şöyle <clears throat> şu öndeki tampon demirleri gibi gözle görünen e, vidalarını bir elle yoklayın derim. Çünkü benim aldığımda e, bu vidaların birçoğu gevşekti. E, şöyle bir süre kullandıktan sonra e, şöyle bir tecrübem oldu. E, direksiyonu bilmiyorum. E, normalde mi böyle, yani herkesinki böyle mi bilmiyorum ama direksiyon biraz bana sert geldi. E, onun haricinde yine e, şarj edebilmek için şöyle bir e, çakmaklık şarjı ekledik. Buradan e, ben bunu direkt aküye bağladım. Şu şekilde aç kapa anahtarı var. Buradan yine aküyü kullanmadığım zamanlarda kullanmadığım zaman e, aküyü bitirmesin diye öyle bir anahtarlı sistem tercih ettim. Onu da yüz yirmi lira gibi bir e, fiyata almıştık. Yine dışarıdayken lazım olur. Bir de e, tecrübem şöyle bir şey oldu. E, yakıtı e, olmasına rağmen e, depoyu fulllediğimde, tam fulllediğimizde e, bu A T V maalesef çalışmıyor. O yüzden e, böyle durumlarda e, açıkçası e, bir çözüm yolu e, üretmemiz gerekiyordu. Onu da şöyle e, bir çözüm bulduk. Şurada e, neredeydi? Şöyle göstereyim. Şurada bir e, benzin aç kapa musluğu var. Şuradan şu kelepçeyi şöyle göstereyim. Şu kelepçeyi sökerek bu hortumu buradan çıkartıyorum. Bir miktar benzini buradan boşalttıktan sonra A T V çalışıyor. Yalnız e, yani dört litre civarında genelde benzin alıyorum. Onun üstünde çok doldurumda dediğim gibi bu çalışmama sıkıntısı var. E, Voltalarda hep böyle mi bilmiyorum ama ben e, bir de e, scooter'ım var yine Volta. E, R S beş modelini kullanıyorum. Aynı sorun onda da var. Depoyu fulllediğim zaman maalesef e, çalışmama sorunu onda da yine var. İçinden bir miktar benzini e, boşalttıktan sonra anca o zaman bu çalışma sorununu çözüyoruz. E, ben e, genellikle birkaç kullanımdan sonra işte hareketli parçaları, şurada gördüğünüz gibi zinciri, işte e, gergi bilyası, şu hareketli kısım gibi yerlerini e, bazı temizleme spreyi olur. E, sprey yağlayıcı sıvı gres tarzı e, fıs fıs spreyler var. Bunları kullanıyorum. Yani zincirin ömrü uzar, hem paslanmanın önüne geçmek için bu tarz e, ürünler kullanıyorum. Klasik olarak e, bir de eğimli arazilerde tam sağ solu yaptığımızda e, şu kısım çamurluk tekere buradan sürtme yapıyor. E, ben internette biraz araştırdım. Bir kişi e, şu araya şöyle göstereyim. Şuraya bir aparat yapmış. E, yaklaşık üç dört santim daha yükseltiyor ama o parçanın döküm olmasından dolayı, yani o arkadaş dökümden yapmış bu parçayı. E, bu parça e, giderken kırıldığını söylüyorlar. Yani çok sağlıklı değil. E, şu amortisör buradan e, çevirerek biraz daha yükseltilebiliyormuş ama e, açıkçası bir videoda yine e, yapan kişinin çok da bir fark etmediğini, yine çok eğimli arazilerde lastiğin buradan sürtmesini e, bir türlü baş edememiş. Hatta e, ben de şurayı göreceğiniz üzere şöyle yaklaştırayım. Burada da hafif bir e, bende de sürtme oluyor maalesef. Bunu çözemedik. Onun haricinde e, bagajların montajını e, anlatayım. Şu bagajı e, montaj yapabilmek için şu kısımda e, bildiğiniz üzere bir plastik e, katman vardı. O katmanı cıvatalarına söküp oradan ayırmak gerekiyor. Yani sadece şu demir iskeletin e, kalması gerekiyor. Yoksa e, montajını yapamıyorsun. Çünkü şu sırt dayama kısmından e, bu bagaj yanaşmadığı için çok geride kalıyor. Bu da sepetin çok e, güzel oturmadığı için sallanmasına sebep oluyor. Bir de kendimce şu vites e, sürüş anında açıkçası biraz e, ayağa engel oluyor. Yani şu vites diğer A T V'lerdeki gibi şu civarda bir yerde olsaymış biraz daha iyi olurdu diye düşünüyorum açıkçası. E, lastiklerimiz arkaya nazaran ön lastikler biraz daha ince. Sanırım sürüşü biraz daha kolaylaştırmak için, e, yumuşatmak için direksiyonu ince kullanılmış. Ama her türlü arazide e, hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yani gayet güzel. E, eğer lastikler eski yıprandıktan sonra büyük ihtimalle ön arka eşit, e, aynı ebatta biraz daha dişli bir lastik tercih ederim. E, A T V bildiğiniz üzere iki çeker. Yani önden çekişi yok. Sadece arkadan çekişli bir e, A T V. Yine arkasında bir e, çeki demiri mevcut. Ama hani çok da açıkçası arkaya bir römork tarzı bir şey bağlayıp çok da e, motoru zorlamanın anlamı yok diye düşünüyorum.
Bir de e, A T V'yi kullanmadığım zamanlarda e, kontağı kapattıktan sonra şurada elektrik kesici bir düğmemiz var. Şu şekildeyken elektrik açık. Şuradan elektriği kapatıyorum. Çünkü nedense birkaç seferdir başıma geldi. O düğme açıktayken birkaç gün sonra e, bu A T V'yi ben çalıştıramıyorum. Akü e, maalesef e, boşalıyor sanırım. E, marş basmıyor. O yüzden e, ben de öyle bir çözüm buldum. Şu gördüğünüz karşıdaki kırmızı düğme. Şu düğmeden işim olmadığı zaman e, elektrik bağlantısını oradan kapatıyorum. Ben öyle bir çözüm buldum. Başka e, kullandığım sürede size aktarabileceğim e, başka bir olumsuz yanı, şu kablolar açıkçası biraz fazla yakın geldi bana. Eğimli arazilerde dediğim gibi e, takılma yapabiliyor. Ben şu kısımdan e, şurada takılıydı. Şurada. Ben buradan çıkartıp bunu boşta tutuyorum ki e, giderken gerilmesin. Ayrıca led farların kabloları yine e, çok boştaydı şu kablolar. Ben bunları şöyle cırt kelepçeyle biraz daha sabit tutmaya çalıştım. Çünkü çok sallanıyor. E, yani bu eğimli arazilerde veya çalı çırpı olan arazilerde takılıp kopabilir. O yüzden e, öyle bir çözüm ürettik. E, bu led e, aydınlatma sistemini de size göstereyim. Bunu ben elektriğini e, şuradaki e, led lambadan, gündüz ledlerinden aldım. Onun da kablosu şurada. Şu şekilde bir artı eksi alarak aktif hale getirdim. E, nasıl yandığını da göstereyim. Şöyle kontağı açtıktan sonra e, gündüz ledleri zaten sabit olarak yanıyor. Ben e, kumandası var şu şekilde. Çeşitli modları var. İşte A tuşundan açıp kapatıyoruz. Daha sonra işte C'den farklı farklı modları var bunun. İşte şu şekilde yanıp sönüyor. İşte bu şekilde işte modları var. En azından e, karanlık olduğunda biraz daha sizin önünüzü görmenizi rahatlatacak e, böyle farklı modları var.
E, açıkçası fiyatına göre bence alınabilecek düzeyde. Hani trafiğe çıkma e, hakkınız bunda maalesef yok. Offroad olarak geçtiği için trafiğe kapalı alanlarda bunu kullanabiliyorsunuz. O yüzden trafiğe çıkmamanız gerekiyor. E, fiyatı da zaten ona göre. E, tabii e, arkadan itişli olması çamurlu e, yollarda biraz daha e, açıkçası zorluyor. Yani her çamurlu yolda ben rahatlıkla giriyorum demeyeyim size. Çünkü kalma ihtimali var. Dört çeker olsaydı biraz daha e, rahat olurdu. Ha, tabii çok da e, şey yapmıyorum, yani zorlamıyorum açıkçası. Düz arazilerde kullanmayı tercih ediyorum. E, başka motor iki yüz elli C C olarak geçiyor. E, bu da başlangıç için diyelim gayet ideal. Benim böyle balık merakım olduğu için açıkçası şöyle size avlandığım yeri de göstereyim. E, ben çok memnunum. Yani zaten e, aracım olduğu için e, trafikte herhangi bir işim yok. O yüzden e, başlangıç için böyle işte kafa dağıtmak için gezeyim dolaşayım biraz diyorsanız e, rahatlıkla işinizi görür. E, yedek parça olayına gelirsek ben e, şu ana kadar herhangi bir yedek parça ile ilgili sıkıntı yaşamadım. Daha doğrusu ihtiyacım olmadı. Ama olur da hani e, öyle bir parça ihtiyacım olursa da internette e, tedarikçi bir firma geçen e, araştırırken denk geldi. E, bir hafta içerisinde fabrikadan e, adresinize e, gönderiyoruz diye söyledi. E, eğer parça değiştirme eliniz yatkınsa, eliniz anahtar tutuyorsa ister parçayı e, kendiniz alır değiştirirsiniz. İsterseniz de e, servise bırakır, onarımını talep edebilirsiniz. E, ilk beş yüz kilometrede çok fazla zorlama, e, kullanırken dikkat et diye söylemişti satın aldığım e, servis açıkçası. Ben de ona göre kullanıyorum. Çok da öyle dip gaz yapıp e, zorlamamaya çalışıyorum. Şu an için memnunum. Herhangi bir sorun yok. Eğer e, aklınıza takılan bir şey olursa e, elimden geldiği kadar yanıtlamaya çalışırım. Şimdiden alacak arkadaşlara hayırlı olsun. E, alan arkadaşlar da güle güle kullansın. Hoşça kalın.